Selam, astroloji notlarına hoş geldin. Bu videoda Koç burcunun sekiz on dört Aralık iki bin yirmi beş haftasına bakıyoruz. Koçlar, bu hafta sizde tamam artık ufkumu büyütüyorum dürtüsü çok belirgin. Çünkü gökyüzünde yay vurgusu yüksek ve yay sizin haritanızda Koç enerjisinde o bildiğin hedefi büyüt, daha ileri git, daha yükseğe nişan al bölgesini çalıştırıyor. Eğitim, sınav, başvuru, seyahat planı, yurt dışı bağlantıları, hukuki işler, yayın yapmak, bir şeyi duyurmak, ne varsa hepsi koçun zihninde daha büyük bir çerçeveye oturuyor. Ama haftaya böyle gaza basarak girerken pazartesi günü bir gerçeklik testi var. sekiz Aralık'ta Mars ile Satürn arasında sert bir açı devrede. Koç için bu şu demek, içinde acayip bir hareket etme isteği var ama dış dünya dur önce şunu düzelt diyor. Evrak, prosedür, otorite figürü, zaman kısıtı, sorumluluk, hani koçun en sevmediği şeyler. O yüzden haftanın ilk mesajı şu, hızın değil, kontrolün kazandırdığı bir hafta. Şimdi gün gün değil, akış akış anlatayım çünkü bu hafta Koç'ta gerçekten bir hikaye var. Pazartesi sabaha karşı Ay Aslan'a geçiyor, yani haftaya duygusal olarak daha görünür, daha iddialı, daha ben buradayım diyerek başlıyorsunuz. Tam Koç'a yakışır bir giriş. Ama aynı gün Mars-Satürn sertliği olduğu için kendini ortaya koyarken bir duvara çarpma ihtimali var. Mesela bir işi hızla bitirmek istiyorsun, karşı taraftan şunu da ekle geliyor. Bir yere yetişeceksin, gecikme çıkıyor. Ya da hevesle bir konuşma açıyorsun, karşındaki daha soğuk ve kuralcı. Burada koça özel strateji şu. O gün inatla zorlamak yerine gücü doğru yere koy. Bir şeyi kırıp dökmeden ilerlemek istiyorsan, pazartesiyi daha çok planı sağlamlaştırmaya ayır. Salı da ay hala Aslan'da, bu koçun beşinci evine denk gelen bir enerji gibi çalışır. Yani özgüven, flört, sahne, yaratıcı üretim, eğlence, görünür olmak. Koçlar için çok tatlı. Ama bu hafta para tarafında da bir titreşim var. O yüzden salı kendimi iyi hissedeyim diye kontrolsüz harcamaya kayma. Özellikle hevesle aldım dediğin şeyin pişmanlığı koçun canını daha çok sıkar. Çünkü siz hızlı karar veriyorsunuz. Çarşamba gününe geldiğimizde haftanın en kritik düğümü çözülüyor. on Aralık civarı Merkürle Uranüs karşı karşıya geliyor. Bu koç için çok net bir ekseni tetikler. Bir, benim param, benim değerim, benim güvenliğim ile paylaşılan para, ödeme, borç alacak, beklenmedik masraf çizgisi arasında ani bir gerilim. O gün şöyle şeyler daha olası, beklediğin bir ödeme farklı gelir, bir masraf aniden çıkar, biri aniden fikrini değiştirir, bir konuşma planladığın tonda gitmez, koç burada şunu yaparsa çok güçlü çıkar, rakam, tarih, şart, madde, ne konuşuyorsan netleştir. Çünkü Uranüs sürpriz getirir ama koç net olunca sürprizi yönetir.
Aynı gün Neptün de düz harekete dönüyor. Bu da Koç için çok içeriden çalışan bir değişim. Son haftalarda kafanı sisleden bir şey varsa tam da bugünlerde adını koymaya başlarsın. Ne istediğini daha net duymaya başlayabilirsin. Ama Neptün'ün tuzağı da şu, netlik gelirken bile insan bazen kendini kandırmak istediği yere kayabiliyor. Koç'un ilacı yine aynı, gerçeğe basmak. Sezgi tamam, iç ses tamam ama veriye somut adımla destekle. Çarşamba sabahı Ay Başak'a geçiyor ve sizin tempoyu rutin ve verim tarafına çeviriyor. Koç'un altıncı evi gibi çalışan alan, yani iş akışı, sağlık, düzen, yapılacaklar listesi. Hani Koç normalde bu işleri sıkıcı bulur ya, bu hafta tam tersine bu düzen hamlesi sizi güçlendiriyor. Çünkü Mars-Satürn gerilimini planla ve sadeleştir diyerek en iyi buradan çözersin. Perşembe günü Merkür Yay'a geçiyor, işte Koç için moral yükselten geçiş bu. Haftanın ilk yarısındaki ağır, derin, bazen gerilimli konuşma tonu yumuşuyor, yerini daha büyük resme, hedefe, vizyona bırakıyor. Koçlar perşembeden itibaren tamam şunu şöyle yapıyorum diye daha kararlı konuşursunuz. Eğer bir başvuru yapacaksan, bir sunum hazırlayacaksan, bir eğitime niyet edeceksen, bir seyahat planını netleştireceksen, Perşembe Cuma çok verimli akar. Sadece şunu unutma, Ay Başak'ta olduğu için küçük detayları atlamamak şart. Koç'un en büyük hatası bazen hedefi çok iyi görüp formu yanlış doldurmak. Bu hafta formu doğru doldur. on bir Aralık'ın gecesine doğru üçüncü dördüncü fazı var. Bu faz Koç'a şunu söyler, yükü azalt, bir şeyi bitir, kapat, bırak. Özellikle iş düzeninde, günlük rutinde, bedeninde. Mesela uyku saatini iki gün düzene sokmak bile Koç'un tüm haftasını değiştirir. Çünkü sizde enerji düşerse sabır da düşer, sabır düşünce Mars-Satürn gerilimi kavga çıkarır. O yüzden bu haftanın Koç'a özel altın kuralı sinirini değil, enerjini yönet. Cuma günü gündüz hala Başak enerjisi var, İş toparlama, dosya kapatma, şu listeyi bitireyim modu. Akşamüstünden sonra Ay teraziye geçiyor ve Koç'un ilişki alanını açıyor. Hafta sonu genel olarak benle biz dengesini daha fazla hissedersiniz. Koç bazen o kadar hızlanır ki karşı tarafın hızını alan bırakmaz. Bu hafta sonu özellikle cumartesi pazar Koç için en doğru hamle şu, hızlı sonuç istemek yerine ortak zemini kurmak. İlişkideysen konuşulacak bir şey varsa bu konuşmayı haklıyım diye değil, biz nereye gidiyoruz diye açtığında çok daha iyi sonuç alırsın. Bekarsan da terazi ayı sosyalliği artırır ama Koç'a özel uyarı şu, anlık hevesle değil, gerçekten ilgini çeken insanla temas kur. Çünkü bu hafta Koç'un radarında geçici heyecanla vizyonuma eşlik edecek şey ayrımı çok önemli.
Bir de arka planda Jüpiter Yengeç'te retro, bu Koç'ta ev, aile, kökler tarafında büyüme isteğiyle artırırken aynı zamanda iç güvenlik ihtiyacını da yükseltir. Yani bir yandan yay enerjisiyle dışarı açılıyorsun, e bir yandan da evim, düzenim, ailem, içim diye düşünüyorsun. Bu çelişki gibi görünmesin, bu hafta dengeyi kurarsan Koç için müthiş bir sıçrama olur. Dışarıdaki hedefi büyüt ama içerideki temeli de güçlendir. Toparlıyorum koçlar, bu hafta sizde büyük hedef enerjisi var. Ama kazandıran şey gazı kökleyip dumara toslamak değil. Pazartesi salı sabrı stratejiyi oturt, çarşamba beklenmedik gelişmelere karşı net ol, perşembe vizyonu yeniden yaz, on birinden sonra sadeleştir. Hafta sonu ilişkilerde denge kur, böyle yaptığında bu hafta Koç'un iki bin yirmi altıya daha güçlü giriyorum dediği haftalardan biri olur. Bu videoyu beğendiysen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Çok güzel bir hafta geçirmenizi dileğiyle.